Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Acer A315 51 341 model cihazda SSD ve RAM eklemesi yapacağız. Direkt cihazımızda şu yuva sol alt tarafında yuvası var. Şöyle sağ tarafında da RAM yuvamız var. Şöyle direkt vidaları çıktı. Biraz kastırarak açıyorsunuz arkadaşlar bu kapağı. Yani korkmayın, kastırabilirsiniz. Şöyle tabi çıkardım. Biraz kastırarak çıkıyor arkadaşlar bu. Şimdi hard disk yuvamızı da açalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hard diskimiz var. Sağlam kalsın, sağa sola çarpmasın diye kağıt koymuşuz. Çıkarıyoruz bunları sabitleme amacıyla. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kablo geliyor. Anakarta bağlı bu kabloda. Şöyle şu kağıtları da çıkaralım. SSD'yi taktığımızda <clears throat> lazım olabilir. Şimdi arkadaşlar cihazı ben şöyle bırakayım. Şu diskimizi alalım şöyle. Kabloyu fazla şey yapmadan diskimizi çıkardım. Şimdi SSD'mizi kutusundan çıkararak şöyle gördüğünüz gibi Kingston A400 240 GB SSD'miz. Hemen kutusu açılımını yapalım. Şöyle. Evet, SSD'mizi kutusundan çıkardık. Gördüğünüz gibi SSD'miz böyle. Arkadaşlar SSD'mizi ters çeviriyoruz. Ardından yerine oturtuyoruz. Şu kablomuzu zaten takıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar zaten direkt denk geliyor. Şöyle taktık SSD'mizi. Şimdi kaymasın, işte sağa sola çarpmasın diye de böyle ben kağıttan bir şeyler yapmıştım. Şöyle tam yerine otursun.
Evet. Şimdi şunu da sağ tarafına sıkıştıralım. Evet, SSD'miz sabit duracak kabininde. Şimdi şu vidamızı da alalım. Şöyle plastiği tabii şöyle biraz evet, şöyle oturtuyoruz plastiğine. Tabii sıkıştırdığımız için biraz oturmuyor. Şöyle taktık. Şimdi RAM'imize sıra geldi arkadaşlar. RAM'imiz DDR4 Kingston RAM'i. DDR4 1200 2133 MHz yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle arkadaşlar, RAM ise denk getiriyoruz arkadaşlar. Zaten ortada çentiği var. Ve RAM'i çapraz yukarıdan şöyle tutayım. RAM'i şöyle yukarıdan azıcık da ileri itiyoruz. Şöyle. Tabii şöyle telefon elimdeyken takamadım. Şöyle yukarıdan içeri ittirerek arkadaşlar, tekrar göstereyim. Şöyle çapraz bir şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde dik konumdayken ileri doğru itiyoruz. Zaten oturuyor. Şöyle bastırınca yanındaki kulakçıklar tutuyor ve RAM'imiz takılı kalıyor. Şimdi bu kapağını da kapatalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, kapağını da yerine oturttuk. Tabi biraz zor kapanıyor bu kapak. Şunu ben tekrar çıkarıp bir takayım.
Yapılmaz değil mi?
Şöyle arkadaşlar, biraz kastırarak takmamız gerekiyor. Ben bu kapağı takacağım. Bu videomuzda da SSD taktık ve RAM'imizi taktık. Bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.